Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Haziran. İş yerime götürdüğüm arıların yanındayım. Hava iyi olsun da bakayım diye bekledim durdum ama havanın iyi olduğu yok. Devamlı çiseliyor. Duman da var. Bu arılara ana arı ızgarasını gireli dokuz gün oldu. O yüzden katta yumurta var mı yok mu onu kontrol edeceğim. Bir de bal durumuna da bakacağım. Arı çok güzel katta maşallah. Izgaraları girerken ana arıları görememiştim katta. İnşallah ana arılar yukarıda kalmamıştır. Erkek arılar uçsun diye katlara delik açmıştım. Sekizlik matkap ucuyla. Izgarayı da tıkatmamışlardır. Bunda açık nektar var. Bu tarafı boş. Çok güzel bal taşımış. Buradan hiç bal beklentim yoktu. Ya bu, bu manzara beni hem neşelendiriyor hem de şaşırtıyor. Bu yavrulu çerçevesi. Üzerinde bal kemeri var. Yanlarında evet, çok güzel, yumurta yok. Bakın yirmi Haziran'da koymuştum ızgarayı. Bugün yirmi dokuz Haziran ve buradan bir tane ana arı doğmuş. Bayağı da güzel bir kupa. Şimdi bunu bulmam lazım. Bunu bulup madem ki doğdun onu ayırayım. Çok güzel. Ana arı aşağıda. Ana arı aşağıda. Yukarıda çıkan Yukarıda çıkan ana arı ne oldu onu bilmiyorum. Onu tekrar bir kontrol edeceğim. Bakalım bulabilir miyim?
Benim normalde çalıştığım sistemde katları direkt ızgarayla atıyorum. Bu şekilde hiç uğraşmıyorum. Bu kenarlara demirler ayarladım. Çünkü kattaki çerçeveler ızgaranın üzerine oturuyordu. Hatta yan bile dönüyordu. Yere vurup bir tarafa yatıyorlardı, pizza kulesi gibi. Şimdi bu şekilde artık biraz bir yükselti oldu. Hem arılar için stres olmaz, hem benim için de rahat çalışma olur. Yanlarında kuşak olduğu için yanlardan herhangi bir arı giriş çıkışı olmaz. O konuda bir sorun yok. Sadece öne ve arkaya koymam yeterli. Yandaki arıda katta ana arı kupaları vardı. Birkaç tanesini kırdım. Baktım bir tanesi doğmuş. Bir tane doğmamışla beraber tekrar geri kapattım. Hava yağıyordu çünkü. Arı huysuzlandı. Bir de ben de ıslandım, bakamadım yeterince. Ama o kupadan doğan ana arının diğer kupaları bozmuş olması gerekiyordu. Bozmamış. Ana arıyı da göremedim. Belki de doğdu ve yaşamadı. Tekrar kontrol edeceğim. Bugün edemezsem de yarın öbür gün mutlaka kontrol etmem lazım. Belki de ana arıyı değiştirmeye de gitmiş olabilirler. Bu kovanın katında çok güzel yoğunluk var. Üstte yine bunun da yavrulu çerçevelerinde bal kemeri var. Şimdi bunda da bakalım ızgaradan sonra herhangi bir ana arı yapma işlemi olmuş mu? Bu çerçeve açık nektarlı bir çerçeve. Çok güzel bir çerçeve. Duvar çerçevesine arılar açık nektar koymuş.
Bugünden beri yağmur hiç kesilmedi. Güzel, bunda da orta göbek boş. Kenarları açık nektar. Buradan da üst tarafı sırlamış. Yumurta yok. Bunda da yine aynı şekilde kapalı yavruluğun yanında yumurta göremiyorum boş gözeneklerde. Güzel. Yine bu da güzel bir bal kemeri yapmış. Yavrulu çerçevenin üzerine. Bu arı ızgaranın üzerine çıkmayan arımdı. Çıkınca da tam çıkmış. Ana arı kupası yok. Sökülen yavrunun yerinde yumurta yok. Demek ki ana arı aşağıda. Ana arı yukarıda olsaydı bu sökülenlerin yerine yumurtayı atmıştı çoktan. Yine de ben bütün çerçeveleri kontrol edeceğim. Herhangi bir yandaki kovan gibi ana arı teşebbüsü var mı? Yalnız yandaki kovan ana arısını da değiştirmek istemiş olabilir. Ondan da şüphelenmiyor değilim. Yeni doğan işçi arılar sökülüyor çerçeve. Şu anda doğum anı.